Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizle birlikte müzeye geldik. Yak atmayı, beğenmeyi unutmayı seviyorum. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Yüz like gelsin. Müzeye geldik arkadaşlarım. İçeri gireceğiz, video çekeceğiz. İyi seyirler. Bir de dolaşacağız. İyi seyirler. Müzedeyiz. Evet bakın. Müzedeyiz arkadaşlar. Bir dakika video çekelim. Evet. <laughs> Neyse. İstersen sağ tarafta geçelim. Evet. on beş bin like gelirse arkadaşlar. Eskide buraya girmedik değil mi? Burası da yeni açtı arkadaşlar. Buraya ne ya? Adı var ama. Semih'i çeksene. Böyle iki el kapamaz. Evet arkadaşlar kaç like gelsin? on bin like gelsin. Evet. Göster burası da. Yakında böyle. Gayet güzel. Bir de resimler var arkadaşlar. Müzeye geldik değil mi? Eskiden annemle birlikte eskiden gelmiştik ama burası kapalı değil mi?
Evet.
Evet. Böyle resimler var. Değil mi? Yanlış. Gelsene. Evet, Muhammed Oyun Portalı iki arkadaşlar abone olun. Buraya çeksene. Muhammed Oyun Portalı gelin arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Şunu açın tüm yapın. Adamsınız. Kralsınız bir tanesiniz. Yorumlarda yazın. Buraya gelelim mi? Üçüncü videomuz gelsin mi? Değil mi? Ya şurası bir çekelim. Bir işitelim mi? He? Bir işitecek miyiz? Yok, uzun olsun o zaman kapatayım, olmaz mı? Tamam, şu tarafı bir çekeyim. E acele etme. Acele etme kardeşim. Tam öyle yapıyorum. Bir dakika, video uzun olsun. Sen gitme, geliyorum. <clears throat> Evet. Değişik müzedeyiz kardeşim ya. Burada kaleme var arkadaşlarım. <clears throat> Kaleme var arkadaşlarım. Böyle bir kimse. Böyle değişik bir şey var ama anlamadım ne ya. Su ay dört F yazmış. Böyle saçma şeyler var. Şimdi Geliyorum bir dakika. Son bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, eskide gelmiştim ben buraya annemle birlikte. Çok eskide ama bu kısımlar kapalı da orada çekememiştik. <clears throat> Tamam.
Onu kapat, buradan yeni başla.
Yok uzun.
Kandan
Evet arkadaşlarım, burada harita var. Böyle göstereyim. Yansıma çarpıyor, gidelim. Güzel kokuyor ama kokusu. Bakın burada kapalı girilmez diyor bakayım. Evet girilmez arkadaşlar bakın. Evet.
Kocaman çek. Onları çek, onları çek.
Tamam tamam acele etme kardeşim.
Onları çekmeye gerek yok. Onları çek.
Çek, çek. Tamam. Gidelim. Ok bu tarafı gösteriyor. Hadi gidelim. Evet. İkinci yerdeyiz arkadaşlar. İkinci yere geldik demek istedim. Evet. Tuvaletleri de göstereyim mi? Evet bakın. Tuvalet var arkadaşlar. Eskide de göstermiştim. Merhaba var. Bir şey yok abi, tuvalette var. Geldim. Evet. Evet. Burada eski kasa var arkadaşlar. Evet, eski kasa var arkadaşlar. Eski taşlar var arkadaşlar. Burayı ise kırılmış. Böyle Su akıyor mu? Su akıyor mu şu?
Şu tarafı çekmedik. Böyle çekeceğim. Böyle çekeceğim. Böyle bak. Böyle çekeceksin insana. Şey desin, desin çok güzel çekiyor. Böyle. Buna bak. Şöyle. Tamamdır. Böyle üstü göstereceksin. Böyle <clears throat> böyle göstereceksin işte. Sağ solu işte. Böyle göstereyim sana. Evet. Üçüncü yerimize gidiyoruz. Yes go. Hadi. Evet. En sona giriyoruz. Ne oldu, yorudun mu? Tamam. Evet. Öyle göstereyim size. Tamam. Tamam. Evet, bu da böyle göstereyim arkadaşlar size. Bu tarafa gidelim, sonra o tarafa gidelim. Her tarafa gideceğiz. Şöyle göstereyim size. Evet. Bu içinde su akmıyor değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Hı, burada mı? Bu içinde su akmıyordu değil mi? Orada gideceğiz. Bir dakika. Evet, şöyle göstereyim. Tamam. Hangisine gidelim? O kısım. Ha, tamam. Evet arkadaşlarım, ben bu videoyu çekmiştim eskiden. bir, iki, üç, dört kişiye görüntüleme aldı. Evet, iki, üç, dört kişi görüntüleme aldı arkadaşlar. Ben bu üç dört gün önce atmıştım. Eskiden buraya gelmiştim. Videosu çekmiştim arkadaşlar. İşte ee, çok izlemeye kaptı. Bir kişi görüntüleme aldı. iki, üç, dört kişi görüntüleme aldı. Ondan sonra da dedi ki Muhammed abi lütfen bu videosu gelsin, sizi kırmadım. Dediniz ki Muhammed abi lütfen bu yeni videosu gelsin. Müze hamamın videosu gelsin ve sizi kırmadım. <clears throat> Müze hamamın videosu gelsin mi dedim. Evet dediniz, geldi arkadaşlar. Evet, bu eskide çekmiştim. Bakmıştık, çok izlemeye kalktı. Siz dediniz ki Muhammed abi lütfen müze, müze videosu gelsin. Ben de sıkılmadım arkadaşlarım, çekiyorum işte.
Şöyle göstereyim size. Böyle size göstereyim arkadaşlarım. Müzedeyiz. Eskiden çekmiştik. üç dört tane. Evet, müzedeyiz arkadaşlarım. Eskide çekmiştim. Böyle göstereyim size arkadaşlarım. Harita var. Evet, eskide gelmiştim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane video çekmiştik. Değil mi anne? Eskide kaç tane video çekmiştik? yedi tane atmıştık değil mi YouTube'a? Göstereyim size. Çekilsene bir. Diyor ki kapalı girilmez diyor. Tikli giremez ama böyle göstereyim size. Şş, hadi çekil anne. Sen çıkıyorsun hadi. Hı. Evet, şimdi buradayız arkadaşlarım. Biz burası çekmedik mi? Oo, burası çekmemişiz abicim. Burasını çekmemişiz. Evet, bizde hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse yok. Annem de bir de ben varım arkadaşlarım. Annem de tek benim varım arkadaşlarım da. Arkadaşlar annem de bir de ben varım. Başka hiç kimse yok. Bakın hiç kimse yok. Evet, bir dakika, yüz gelsin.
Hepsiye gittik mi? Hangisi kaldı? Evet, hiç kimse yok arkadaşlar. Başka hiç kimse yok. Bizde hiç kimse yok arkadaşlar. Öyle size. <clears throat> Hiç kimse yok arkadaşlar. Bakın hiç kimse yok. Şuraya hiç bakmadık. Ben bu tarafa gidiyorum. Burada çalışıyor mu? Su akar mı? Burada su akar mı? Ha tamam. Tamam. Burasını çekmemişiz. Erkek tuvaletini çekelim. Evet. Evet arkadaşlar, böyle taş var. Öyleyimse şöyle var, şöyle. Evet. Bir dakika görüyorum. <clears throat> Bir dakika. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve unutmayı seviyorum. Başka hafta ne çekeyim yorumlarda yazın. Hadi seviyorum, bay bay, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Böyle göstereyim size kapatmadan.
Şöyle göstereyim ne olur olmaz. Tamam. Tamam.